Evet arkadaşlar, bu arada ben yolumu değiştim. Şuraya arabamı park ettim. Burası market. Marketten alışveriş yapacağım. Evet. Ha, bu arkadaşımız çok çalışkan bir arkadaşımız. Heh. Buranın çalışanlarındandı bu. Evet. Burada toptan parakende satış yeri. Şuradan da bir şey yapalım. Marketin içi. Bir sepet alayım. Sepet alayım.
Öyle mi?
Evet.
Kardeşini kullanabiliyor muyum?
Şimdi ben ne alayım? Alacağım birkaç şey var. Ama böyle. Market büyük. Baya büyük. Bunun üstü de var. Böyle biraz göstereyim istedim size. Şöyle. Market büyük. İstediğin her şeye, her ihtiyaca hitap ediyor. Evet, burada da soda çeşitleri. Evet. Bunlar da alkol. Burada alkol, rakı, bira, kuru gıda. Market büyük. Burası da şarap mahzeni. Böyle. Şimdi ben et reyonuna geldim. İçeriye gireceğim. Bakayım. Evet, burası et reyonudur. Şöyle fiyatlar da bu. 55, 56, 86, 71. Bu şekil. Karşı tarafta böyle.
Kamera yasak ya.
Ha? Ne güzel reklamını yapayım senin.
<laughs> Evet, yasak yani.
Şey alacağım ya.
Evet. But. Evet. Şöyle. But alacağım. Ne yok. Tavuk göğsü bakıyordum. Tavuk göğsü alacağım burada. Abisi tavuk göğsü ne kadar fiyatı? Tavuk göğsü fiyatı ne kadar?
Abi bak. Bunlar 19.59, bunlar 15 lira.
Zamlandı mı ya?
Zamlandı mı derken?
Ya her gün zamlanıyor ya.
Abi.
Vallahi bak 19.
Bu ekonomiden kaynaklanıyor.
Ya markette 15 lira.
Abi bilemem onu markette. Ben burada aldım. Günlük aldım.
Piyasa market ha, küçük market.
Ben bilmem onlar kaç gün. Bize günlük geliyor. Ben buraya günlük.
Allah Allah. Kilosu 19.50 ya. Evet, bu da but 11.87. Bu da piliç baget 14. Evet. Bu göğüs fiyatı 19.50. Kıyma eti 46. Kuşbaşı 46.75. Buranın üst katı burası. Yürüyen merdiven. Burada bahçeler için işte böyle sehpalar, sandalyeler. Yani her isteğe cevap veren bir yer. Evet, böyle karşı taraf züccaciye, tabak, çanak, bardak. Karşı tarafta terlik. Şunun fiyatı ne kadarmış? 3499. Yani 3500 lira bu. Şu şekil.
Evet, bunu aldım şimdi. Bonfile, tavuk göğsü. Evet. Balık alayım istedim. Balık bu hafta felaket uçmuş. Geçen ben bu balığı 17 liraya almıştım kilosu. Bugün 20 lira. Palamut bir adet diyor 14 lira. Burası balıkçı.
Markete gelip alışveriş
Hamsi. Şunun fiyatına bak. Bu hamsi. Hamsinin fiyatı 37,5. Fiyatlar uçmuş. Bayağı pahalı. Çok. Evet, bu alabalık. Alabalıktan 4 tane aldım. Geldim bu sardalya. Bu sardalyadan da 1,5 kilo aldım. Bugünlük bu kadar. Evet, mantar. Bir paket mantar aldım böyle. Bir paket mantar. Evet. Şöyle. Bir paket de mantar aldım. Bir paket de havuç aldım. Evet, burada. Şimdi balığımızı almaya gidelim. Bakın balık hazır mı? Evet, balığı da almışım. Şöyle. Balığı da aldık. Evet, bugünlük bunları aldım. Bunlar da tamamdır. Şimdi artık buraya kasaya terleme yerine geliyoruz. Evet. Evet. Terleme yeri kasa.